Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir videoyla yine karşınızdadır. Sizlere ünlü oyuncularımız olan Yemin dizisinin başrol oyuncuları Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den muhteşem fotoğraflar getirdik arkadaşlar. Yemin dizisi oyuncuları Özge Yağız ve Gökberk Demirci bir araya gelmiş ve tatil günlerini bir yerde geçiriyorlar arkadaşlar. Ve tatilden yine yeni fotoğraflar çektirip sosyal medyada paylaşıyorlar. Herkesin beğenisini toplayan fotoğrafları göz okşayır arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın muhteşem görüntüleri herkesi sevindiriyor ve izleyici kitlesi kazanıyor arkadaşlar. Biz de o fotoğrafları topladık. Sizin için video hazırladık. Umarız beğenirsiniz. Videolarımızı beğenirseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.